Yapılan birçok çalışmalar var. Kamu kurumlarıyla, belediyelerle, önemli kişilerle, birçok önde gelen eski milletvekillerinden tutun bakanlarla. Bakın hep kelimemde şu dikkat etmenizi istiyorum. Açık net diyorum. Bu kişilerle, kurumlarla, kamularla, önemli kişilerle yapılan toplantıların sonucunda sektöre, sektördeki temsilcilerimize, üyelerimize, üyemiz olmayan şirketlere faydasını görüyor muyuz? Gören var mı? Sadece çok üzülerek söylüyorum. Görüntü sadece bunu yapan kurumlar, bunu yapan kişiler, biraz önce dedim ya, sektör için mi, kendisi için mi? Kendisi için, kendi amacı için çalışma dışında bir fayda olmuyor. Yapılan bu toplantıların, bu kişilerle, önemli kişilerle yapılan sonuçların sektöre ve üyelere faydasını gerçekten soruyorum açık net. Gördünüz mü? Maalesef görmedik. Burada samimiyeti, burada sektör için hizmeti artık konuşma vakti. Onun için yapılan çalışmalarla ilgili hiçbir sonuç sektörle ilgili olmadığı için üzülüyorum. Bütün üyelerimizi, sektör temsilcilerimizi ve üyemiz olmayan bütün herkesi buradan açık net uyarıyorum. Lütfen bu tip yapılan samimi olmayan paylaşımları ve organizasyonlara itibar etmeyin.